Yarın elimizde tüketebileceğimiz gıdalar var mı? Simidimiz de var ama yarın bir lokma ekmeğimiz bile olacak mı? Buna dikkat çektik. Bilinçli tüketime dikkat çektik. Bu çerçevede coğrafi işaretimiz olan Rize simidi ile birlikte burada yaklaşık 200 tane katılımcımızla birlikte bir farkındalık yarattık. Artık yeni yüzyıla gıdalarımızı daha dikkatli kullanacağımız, gıdanın değerini bileceğimiz, değerlerimizi unutmayacağımız bir yüzyıla taşımak için böyle bir etkinlikte yer aldık. Artık böyle keyfini çıkarırken tabii ki çıkaracağız etkinliklerimizin ama duyarlılığımızı da göstermek zorundayız. Çünkü gelecek bize bu tip mesajları veriyor. Her birlikte görüyoruz zaten. Türkiye'nin bir markası sıfır atık. Bu kapsamda da simitimizde bir sıfır oluşturması sebebiyle 2 kilo 658 gram olan simitimizle birlikte daha da dikkat çekmeye çalıştık. Tabii ki o büyük simidi yine paylaşarak, paylaşımcı bir milletiz zaten, onu da paylaşarak israf etmeden tüketeceğiz.
Buyur abi. 1,5 kilo olsaydı ona var 28 tane simit.
Şöyle gel. Şöyle uzatıyor. Simitleri de havaya kaldırıyoruz. Evet, hazır mıyız? Bir saniye değiliz, hayırlı değiliz. Bayrakları alıyoruz.
Evet, hazır mıyız? Neredeyiz?